Arkadaşlar herkese selamlar. Bugün tekrardan bir bir K yapma videosuyla karşınızdayım. Ee, bir daha yapmayacağım demiştim ama bir daha bir daha yapıyoruz maalesef. Oyun beni buna sürüklüyor. Ee, bir, iki, üç, dört. Bu dördüncü bir şey. Şimdi yapacağımızsa beşinci, beşinci olacak. Konuşamadık. Beşinci olacak. Beşinciyi de yaptıktan sonra muhtemelen Nita'ya geçer. Nita'dan sonra Barley, Stu, Gael, Mal, ortaya ne var? Allah ne verirse dalacağız. O yüzden son iki maç, muhtemelen iki maç, iki maç kazanırsak bir K Colt yapıyoruz. Haydi maça geçelim. Evet, Çınar'la çift hesaplaşmaya girdik. İnşallah çok uzamadan seri bir şekilde bir K yaparız Colt'u. Bundan da kurtuluruz diye umuyorum. Şunlardan biraz uzaklaşmam lazım. Bunlar biraz hatta pısalım yani. Çok da böyle canavar gibi oynama hiç gerek yok diye düşünüyorum. Şuradan gelirlerse çok güzel. Çok iyiyiz. Gelirse yerim. Gelirse yerdim ama gelmedi. dört tane tamam. Çok güzel. En azından kupa kaybetmeyelim diye. Hayır hayır yapma işte ya. Yapma ya. Benim ölmemem gerekiyordu. Benim ölmemem gerekiyordu. Gerçekten olmadı bu. Ya işte buna da sinir oluyorum. Bir tek biz kalmışız gibi bize saldırıyorlar. Her seferinde her seferinde. Tamam, o öldü. Onu da bundan kaçmam lazım. Yapma be, yapma be. Üçüncü olduk. En azından kupa kaybetmedik diyorum. Kupa kaybetmedik diye kendimizi teselli ediyoruz. Şu an yine biri peşimize verdi bizim. Ya aslında kasılır mı? Rahat rahat kasılabilir ama uğraşmak lazım biraz biraz. Uğraş istiyor. Yani bir de bir tek biz varmışız gibi bize saldırıyorlar. Ona çok sinir oluyorum.
Haydi. Şunu da al. Çok güzel. Hesaplaşma. Kupayı garantiledik. En azından bu iyi bir şey. Bunların dokuz yükü var. Bunlara biraz uzak duralım. Alır mıyız? Çok zor bir ihtimal. Çok zor. Bunlara yapacak bir şey yok artık. Tamam. En azından ikinci olduk. Kupa aldık. İkinci maçımızda yendik. Yine aynı yerde doğduk. Hızlı bir şekilde. Sadece ikinci olmamız gerekiyor. Başka da böyle kendimizi yırtmaya gerek yok. Şuralarda sanki bir tane daha yük oluyordu ama yokmuş. Tamam, yatalım bekleyelim. Yatıp bekleyelim. Muhtemelen yani inşallah diyorum, nazar değdirmeyelim. İkinci oldursak Kult'tan da Colt'tan da kurtuluyoruz. Ben de şuraya yatayım. Biraz pusmamız lazım. Pısmamız lazım. Bekleyelim. Bekleyelim, bekleyelim. Tamam, beşti dörde düştü. üçe düştüyse biraz daha rahat edebiliriz. Ama onlar şu an muhtemelen deli gibi yük topladı. Bizim de yüke ihtiyacımız var aslında ama bekleyeceğiz. Diğer takımların birbirini yemesini bekleyeceğiz. Evet, üç takım kaldı. Şu an biraz daha işimiz rahat. Bekliyoruz. İkinci olursak bu iş biter. Sıradaki diğer karakter artık hangisiyse onunla uğraşırız. En azından bunu da bir kenara atalım. Geliyor. Göstermeyelim kendimize. Haydi, sadece bize saldırmayın beyler. Sadece bize saldırmayınız. Evet, bunlar sadece bize saldırırsa sıkıntı. Bunlar bize saldırmaması lazım. Diğer takım nerede? Önemli olan o. Diğer takımın hemen ortaya çıkması lazım. Onların orada çatışması lazım. Gitme ya, gitme lan, gitme lan. Gitme aga. Tamam, onlar da geldi. Çok güzel. Hadi. Hadi garanti. İşte bu be. İşte bu ya. Şu an rahat rahat oynayabiliriz. Rahat rahat oynayabilirim. Hatta salabilirim. Saldık. Salmadık. Haydi. Haydi, bir tane değilse ölecek. İşte bu be. İşte bu. Hem birinci olduk hem de koltuğu bir K yaptık. Hayırlı uğurlu olsun.
Beyler, sonunda koltuğu bir K yaptık. Buradan Çınar'a da teşekkür ediyoruz. Eline koluna sağlık. Bu bizim tam tamına şöyle hemen bakalım. bir, iki, üç, dört, beşinci bir K oldu. Bunun da videosunu çekmek istedim. Sıradaki Nita mı olsun, Barley mi olsun veya diğer karakterlerden hangisini istiyorsanız söyleyin. E, videolara beğeni ve yorum, yorum yapmayı unutmayın. Kendinize cici bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.